Günlerden Perşembe, iki Kasım Perşembe günü bir bakalım bizleri neler bekliyormuş. Ay Yengeç Burcu'nda ilerlerken bizlere yengeçvari enerjiler vererek bununla ilgili gündemler yansıtacak. Peki neler olabilir bir bakalım. Ev, aile, yuva gibi konular ön planda olabilir. Belki evde durmak ya da evden uzaklaşmak isteği hep böyle evle ilgili bir tema verecek. Aynı zamanda beslenmekle ilgili bir gündem verecek. Güven alanı, kendini var olan gün içerisinde güvende hissettiğin alanları araştırırken bulacaksın. Bir de hedefine ilerlerken yan yan yürümektir yengeçin özellikleri. Demek ki Perşembe günü belki sen, belki bir başkasının bazı konular karşısında yan yan yürüdüğünü fark edeceksin. Kupido ile sert açıda olacak günümüz. Bu da topluluklar, gruplar, iş toplulukları da olabilir ama işbirliği toplulukları olarak algılamanı istiyorum. Bir konu karşısında, bir amaca giden konu karşısında bazı topluluklarla ilgili gündemi göstermektedir. Ve birileriyle işbirliği anlamına geldiğine göre burası bizim için bir sert açıdayken günümüze yansıyacağına göre demek ki senin için Perşembe günü birileriyle birlikte hareket etme konusunda birazcık zorlanacağını göstermektedir. Fakat sırada Plüton'la sert açıya giriyor. Aslında Perşembe ve Cuma bizim için çok güçlendiğimiz bir gün olduğu, günler olduğunu göstermektedir. Hatta bu Cumartesiye de yansıyacak. Bu üç günü lütfen çok güzel değerlendir. Normalde şöyle bir yorum yapmam gerekiyor. Eyvah, Ay Plüton sert açısı var, çok kötü bir gün bizi bekliyor. Hayır, kötü değil, aksine çok güçlendiğim bir gün seni bekliyor. Hani bir söz vardır, Allah dağına göre kar verir hesabı. Gerçekten de dağının yüksekliğini fark edeceksin. Karın da gayet güçlü olacak. Yani şunu söylemek istiyorum. Perşembe, Cuma, Cumartesi'nin genel özelliklerinde kendi gücünü ortaya koyduğun bir şeyler yaşayacaksın. Bu da ilk etapta gücünü ortaya koymadan önce birazcık güçsüzlüğünü fark etmek ya da gücünü gösterme ihtiyacını hissedeceğin bazı zorlanacağın konularla muhatap olmak anlamına gelmektedir. Peki birazcık detay inelim. Bu ne olabilir güzel arkadaşım senin için? Belki senin hayatında karşıdaki Plüton Oğlak var enerjisi olacağı için çalışıyorsan işle ilgili olabilir. Bu bir cepte. Çalışmıyorsan da ne olursa olsun. Bir kere bir Oğlak temasıyla bir sert açıda, Plüton temasıyla bir sert açıda senin karşında sana gücünü kanıtlamış veya kanıtlayabilecek güçteki bir kişiyle muhatap olacaksın ve zorlanmak anlamına gelmektedir. Ve o kişi, o konu, o durum karşısında Perşembe, Cuma, Cumartesi'nin enerjisinde bir şeyleri yaparken birilerinden destek almak zorunda kalacaksın.
Net söylüyorum, almak gerekecek. Ve destek almak da ne kadar zor olduğunu fark edeceksin. Şimdi baktığımız zaman burada kötü mü bir gün geçireceğiz? Hayır. Ben burada yengeçvari özelliklerim vardı kabuk enerjisinde. Yani benim kabuklarımı kırdığım bir gün beni bekliyor. Yani güven alanı zannettiğim alanın aslında güven olmadığını fark edeceğim. Benim başka bir şey yapmam gerekiyor. Ve bunu yapabilirken, e, çok özür diliyorum, bunu yapabilirken birilerinden de destek alarak ilerlemem gerektiğini bilmem gerekiyor. Dolayısıyla ben günüme başlarken bu videoyu dinliyor olmamın şöyle bir avantajını yaşatabilirim. Demek ki beni bekleyen birileriyle birlikte bir şeyler yapmam gerekiyor. Yalnız kalmayacağım. Yalnız kalmamam gerekiyor. Ya da akıl danışmam gereken, fiziksel olarak da belki bir destek almam gereken bir gün geçireceğimi bilmem gerekiyor. Şimdi bir kere Requiem sembolü var. Requiem ölüm demektir. Peki ölü denilen şey bir mezarlık olmayabilir. Ölü denilen şey bir kişinin hayattan e, elini eteğini çekmesi ya da hayattan e, ruhsal olarak çekilmesi gibi düşünmeye, düşünmeye. Bu da anlamına gelebilir. Yani bir sela duymak ya da birilerinin ölüm haberini duymak gibi bir şey de yaşanabilir. Ama şimdi belki de o kabuklarından çıkmak, bir geride kendinle alakalı asla olmaz dediğim bir şey geride bırakmak da bir ölümdür. Bunu lütfen böyle de değerlendir. Demek ki Perşembe günü bir şeyleri gerçekten geride bırakmam gereken bir gün yaşayacağım. Geride sert açı olduğu için geride bırakmanın ne kadar zor olduğunu ama geride bıraktıktan sonra o kabuklarımdan çıktığımı fark edeceğim. Aslında güven dediğin yerin aslında güven olmadığını fark edeceksin. Ve yürü diyor. Bir de şöyle bir durum var. Hani yan yan yürümek demek değil güzel arkadaşım. Perşembe günü her şeyi herkese anlatma, söyleme, gösterme anlamına gelmiyor mu bu? Hedefine çaktırmadan gideceksin. İlerleyeceksin. Bunu söylüyor. Böyle olmanı istiyorum diyor. Her şeyi herkese anlatma teması buradan gelecek. Ve bir şeyin baskısını yaşamak. Bir, bak bunu sevmiyorum mesela. Plüton daha kötücül bir gezegendi ama Plüton sert açısında bile gücümüzü ortaya koyacağız. Güçlü olacağız ve bir şeylerin kabuğunu kırmamızı sağlayacak ve bir güç karşısında kendi gücünü de ortaya koyacaksın gibi güzele doğru yorumlamamı sağladı bu Plüton olmasına rağmen. Ama mesela buradaki Toro'nun varlığı birinin sana karşı çok baskılayıcı bir davranışını fark edeceksin ve tahammül etmek istemeyeceksin. İkincisi şöyle yorumlanır bu. Sert açı olduğu için birilerine karşı bir duruş sergileyeceksin ve bunu sert tavırlarla sergilemek durumunda kalacaksın. Baskı uygulamak durumunda kalacaksın. Bunu da bilmeni istiyorum. Yani baktığın zaman kötü bir şey mi? Benim neyi bilmem gerekiyor? Bodozlama gitmeyeceğim. Yan yan gideceğim. Hani diplomatik olmak gibi yan yan gideceğim. O konuda sert sürtüşeceğim. Bir grupla sürtüşmek anlamına gelir. Mesela oğlak enerjisi olduğu için belki bir kamu kurumuyla, Bir devletle veya devletle birinin sürtüşmesine maruz kalmak ya da bir kamu kurumundaki birilerinin tartışmasına maruz kalmak ya da resmi bir makam gibi düşünebilirsin. Demek ki Perşembe, Cuma, Cumartesi bu, bu yerlerle alakalı zorlanılan bir durum olacağını göstermektedir. Bu kötü bir şey gibi düşünme. Sadece et, sen de güçlüsün. Bu, bu tarz bir şey e, ortaya çıkacak. Dikkat et diyorum. Bir de birilerinin egosunu göreceksin. Gereksiz ego, gereksiz ego şişmeleri ama keşke o birileri bu videoyu dinliyor olsa. Çünkü o gereksiz şişmeleri, şişmeleri sonrasında o kişiyle ilgili alaşağı olduğunu göreceksin. Örnek, örnek verebilirsin. Örnek veriyorum. Biri çok hava atıyordur ekranda. Çat yerle bir olduğunu görebilirsin. Ya da senin sahnende, senin hayatında birileri çok hava atıyordur. O havası bir yerde hala yapmaya başladı ve çat düştüğünü göreceksin. Eğer ki güzel arkadaşım bunu sen yapıyorsan lütfen bu videoyu dinliyor olmanın avantajını yaşat kendine. Git başka zaman ego yapabiliriz ama Perşembe günü sakın ego yapma. Hatta mümkünse çarşambadan da bunun etkisi görünür. Çarşambadan bile böyle bir şey duyabiliriz. Ee, gereksiz yükselmenin, gereksiz ego yapmanın, gereksiz hava atmanın çok büyük bir zararı olduğu bir perşembe yaşayacağız. Bu en önemli bir uyarı olmalı. Çok güzel. Ee, mesela bunu o kadar ego yapmazsan, şaşırmazsan kendini, e, hava atmazsan ya da e, bunun neticesinde çok güzel ödül seni bekliyor. Gereksiz yapmazsan. Şimdi muhtemelen cuma günü evde tadilatla ilgili gündemler olacaktır. E, Perşembeden bunu ya şey yapabiliriz ya da bir şey ölümü vardı, çıkışı vardı, sonlanması vardı. Tavsiyem evde kullanmadığın eşyaları birilerine vermen. Şu sert kombinasyon o kadar iyi gelir ki haritanın üstüne çıkabilirsin. O haritadaki o sembolleri başıboş bırakmazsın ve çok güzel değerlendirebilirsin. Şahane bir şey olabilir. Veya birilerine yardım etmek gibi olabilir güzel arkadaşım. Ben yine günün astroloji yorumunu yazıyorum Instagram sayfamda ve Twitter sayfamda. Beni oralardan da takip edebilirsin. Her sabah düzenli olarak yazılarımı paylaşıyorum sizlerle. Şimdi bir bakalım başka neyimiz var burada. Bu süreçte Satürn'den çok güzel açımız var. Satürn çok kıymetlidir. Satürn'ün ödülleri çok değerlidir. Satürn bir taşın altına elini koymanı ister. Satürn bir konu karşısında disiplinli olmanı ister. Dürüst olmanı ve lütfen çalışmanı istiyorum der. Gerçekten de dürüstçe planlayarak çalıştığında o az önce söylüyor olduğum gereksiz gerginlikler, güç gösterileri var diye hiç korkma, Satürn devrede ve seni çok güzel korur. İnan bana. Sadece planlayarak çalışmanı istiyorum. Bu süreçte Güneş'ten de çok güzel açımız var.
E, Güneş'ten olan Mars'tan ve e, bu süreçte Merkür'den de güzel açılarımız olacak. Aklından geçeni eyleme dökebilme konusunda destekleyen semboller olacak. Ama neyi bilmem gerekiyor? Planlayabilmem gerekiyor. Hedefi doğru kurmam gerekiyor. Satürn Kova burcunun gezegenidir. Hedefi koymaktır. Bilinçli ve planlı koymaktır. Ve Merkür'den gelen o güzel açıyla Merkür kalem kağıt demektir. Yani yaz, çiz, planla ve uygulayacaksın. Bu sana çok iyi gelecek. Ben. Kendine çok iyi bak. Senin için yine yazılarımı yazacağım. Lütfen o güzel beğenini videomdan eksik etme. Henüz kanalıma abone olmadıysan abone ol butonuna tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsin. Ben de böylelikle senin için sunmuş olduğum böyle kaliteli yorumlarımdan her gün senin için faydalı, senin için sunabilirim nacizane. Ve lütfen o güzel yorumlarını eksik etme. Hepsini Instagram sayfamda senin o güzel yorumlarını paylaştım bilmeni istiyorum. Günün şahane geçsin, muhteşem geçsin. Amin, inşallah öyle olur diyen herkese bu kodlama yansısın. Öpüyorum seni. Kendine iyi bak. Bay bay.